Baktım ki benim vazifem ibadet etmek. İnek süt veriyor, ben veremiyorum. Tabii ki ben namaz kılacağım. Tavuk yumurta yapıyor, ben yapamıyorum. Tabii ki ben oruç tutacağım. Kur'an okuyacağım. E benim de bir vazifem var. Bak burada hepsinin bir vazifesi var şimdi. Bu kitapları okumaya başladık. Biraz hani ucuza gitmiyoruz fazla. Biraz hizmet ediyoruz, sağa sola gidiyoruz. Kahvelere gidip ders yapıyoruz. Camilerde hocalar müsaade ederse konuşuyoruz. Meyhane hariç her yere giriyordum yani. Öyle bir şevklenmişim. Meyhane hariç her yere giriyorum. Biri dedi bir gün, abi ya niye meyhaneye de gitmiyorsun? Ya dedim meyhaneye de giderim de. Oradaki adam zaten içmiş, kafayı çeke çeke kafayı koparmış. Kafasız yani, şimdi ne anlatacağım ona? Bir de bazı sarhoşlar var, dini seviyor ama antrenörünü bulamamış, oraya takılmış garibim. Hoşuna gidiyor din. Helal hocam. Hocam gel bir öpeyim seni. Hadi öpsün. Öptü de doldur hocama da bir tane. <laughs> Ya kardeş biz mi? Tövbe. Estağfurullah hocam. Olmaz hocam. Bak biz seni dinliyoruz. Yamuk yapma hocam. Yani sarhoş adam. Laf anlatamazsın. Onun için meyhaneye gitmiyoruz.